Yine kim arıyor? Alo?
İyi günler, ben Nagma, Ayza'nın halası.
Evet evet. Sesini hemen tanıdım. Bir şey mi var? Her şey yolunda değil mi?
Oğlunuzun gölgesi evimizin içine düştüğü günden beri burada yolunda giden hiçbir şey yok.
Bir şey anlamadım Nagma. Saat bir şey mi yaptı?
<laughs> Daha ne yapsın ki? Önce Ayza'yla evlenerek hepimizin hayatını cehenneme çevirdi. Şimdi de ondan boşanarak huzurumuzu bozmak istiyor. Sana gerçekten hayret ediyorum. Bize o kadar büyük sözler verdin ama nafile. Senin oğlunun üstünde kontrolün yok. Oğlun sadece Ayza'nın hayatını mahvetmekle yetinmiyor. Onunla birlikte doğmamış çocuğunun üzerine de kumar oynuyor.
Ee, çocuk mu?
Evet çocuk. Hüseyin sadece benim hayatımı mahvetti. Ama o babasından iki adım önde gidiyor. Ayza ile beraber öfkesini çocuğundan da çıkarıyor. Oğlunu böyle mi yetiştirdin sen? Biz kızımızı oğlunuza verdiğimiz için bin pişmanız. O kadar ki keşke onu bir kuyuya atsaydık. En azından ölüsünün yasını tutar önümüze bakardık. Ama şu an öyle bir halde ki ne desek bilmiyoruz. Ölü mü yaşıyor mu belli değil. Boş bir kap gibi ve bütün bunlar senin, senin oğlun yüzünden.
Alo. Saat. Ne yaptın sen oğlum? Ne yaptın? Aç telefonu Saat, aç şunu. Aç hadi Saat. Saat! Ne yaptın sen Saat? Ne yaptın sen oğlum? Allah'ım, bunu hayal bile edemezdim.
Bir şey mi istedin anne, ne vardı?
Hizmetli izinli. Bugün ev işlerini senin halletmeni istiyorum.
Tamam, hemen.
Hayırdır? Bu defa çok kolay kabul ettin, bana itiraz etmedin.
Ablam öyle tembihledi. Bir şey söylersen bu seni gücendirebilir, bana yine kızabilirsin. Biliyor musun, gerçekten çok şanslısın. Son derece şefkatli gelinlerin var.
<laughs> Bu şans değil, talihsizlik. Çünkü ben sizin gibi kızları gelinim yapmayı asla düşünmem.
Ne düşünürsen düşün, bu bir şeyi değiştirmez anne. Sonunda Allah'ın dediği oluyor. Haksız mıyım? Allah böyle olmasını istedi. O yüzden iki kardeş buradayız. Ben gidip iş yapayım.
<laughs> Böyle canlı olman aslında çok iyi. Tabii gerektiğinde sessiz kalmak şartıyla.
Kocam canlı olmamı ve bu neşeli halimi seviyor. O yüzden değiştirmeye niyetim yok. Belki sen de zamanla seversin.
Anum için endişe ediyorum Fiza. Aileyi tanımada bir hata yaptığımızı düşünüyorum. Kim bilir orada ne şartlarda yaşıyor.
Ben onunla konuştum baba.
Ne zaman?
İki gün önce Faik'le telefonda konuştum. Anum gayet iyi, endişeye gerek yok.
Nasıl endişe etmem kızım? Zavallıyı resmen eve kapattılar. Bir yere gitmesine izin vermiyorlar. Buraya gelmesine de izin vermiyorlar. Gerçekten çok garipler. Yapmadığı bir şeyden dolayı onu cezalandırıyorlar.
Kayınvalidesi sert bir kadın ama Faik çok iyi bir adam. Onunla ilgileniyor.
İyi mi? Nesi iyi? Annesi onun önünde Anum'a ağzına geleni söyledi. Faik ise sadece sessiz kaldı. Bak, Ayza'nın sorunu olmasa...
Ben oraya gidip onlarla konuşmayı düşünüyordum. Bu böyle olmaz kızım.
Anne? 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 Ne oldu? Neyin var?
Neden buradasın?
Ha?
Git, babanın yanına git.
A- Anne, ne oldu? Neyin var söylesene. İyi misin? Neyin var söyle bana. Hadi söyle, hadi.
Söyle bana. Yaptıkların doğru mu? Saat.
Ne yapıyorum anne?
Seni bin bir zorlukla bugünlere getirdim. Babandan uzak tutabilmek için uğraştım. Sırf sen iyi ve dürüst bir adam ol diye yaptım bunları. Ama sen buna rağmen babanın peşinden gittin. Sen de onun gibi bencilsin. Sadece kendini düşünüyorsun, kimseyi umursamıyorsun.
Anne ne yaptığımı söyle bana. Bir şey anlamıyorum.
Ah.
Ne ne istiyorsun söyle bana.
Ah.
E, sen bırak ben veririm, tamam mı? Yorma kendini sen.
Senin gibi bir oğul olmaz olsun. Senin yardımına ihtiyacım yok. Kendi işimi kendim görebilirim.
Anne tamam bak üzme kendini, tamam mı?
Git buradan.
Sen ne istiyorsan onu söyle hadi.
Git babanla yaşa. Yeni bir hayata başla. Git. Git. Ah. Ah.
Anne lütfen ne olduğunu söyle bana. Ne yaptım ben? Biri sana bir şey mi söyledi?
Hepsi senin yüzünden. Senin yüzünden neler duymak zorunda kaldığımı bilemezsin. Beni öyle bir hale getirdin ki kimsenin yüzüne bakamaz oldum Saat.
Ne?
Oysa ben seninle her zaman gurur duydum oğlum. Ama şimdi, şimdi... Ah, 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 ah.
Anne, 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 anne uyan. Anne. Alo, çabuk bir ambulans gönderin. <laughs> Evet, annem fenalaştı lütfen. Acil hastaneye gitmesi gerekiyor. Adresi veriyorum. <laughs> Evet, annem fenalaştı lütfen. Alo, çabuk bir ambulans gönderin. Anne, anne uyan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.